Merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt 9 oynayacağız. Arkadaşlar Asphalt 9'da şuraya gelelim. Ödüllerimizi alalım önce. Şuradan alalım. Al diyorum. Ne çıkıyor? Evet. 22.500 kredi çıktı. Efsane kartımdan da. Kartımda da 4 Challenger çıktı. Ay 4 Charger ya. 4 Challenger'da herhalde o çıksın. Ya oyun çok bekletiyor ya. Evet arkadaşlar, bu paketimizi açalım. Evet. Açtık. Evet, ne çıkıyor? Ha, bunu da açmaya az kaldı. Evet. Aşağıya bakıyoruz. Ya Challenger ya, niye jetona satıyorsun? Jetona satıyor. Yok abi, biz bu Challenger'ı 3 yıldız yapamayacağız. Belli oldu. Üf ya. Böyle şeyler istiyor. Neyse. Şunu da kapatalım. Sezon etkinlikleri sona ermiş. Günlük etkinlikler. Çok oyunculu. Dişi yavrum. Kariyer. Biz şu an... Aha. Bir dakika. Ha, ben bu arabayı yükseltmeye çalışıyordum ya. Tamam. Oynayalım. Buradan çıkar mı? Buradan çıkmıyor. Buradan çıkıyor mu? Buradan çıkmıyor. Buradan çıkıyor mu? Buradan çıkıyor. O zaman biz 3 mükemmel sürüş, 2 kusursuz nitro yapacağız. 3 mükemmel sürüş, 2 kusursuz nitro. Ama önce şu ikisini onaylayalım. 12 olsun en azından. Evet. 3 mükemmel sürüş, 2 kusursuz nitro. Oynayalım. 18 kaldı yükseltmemize. Evet arkadaşlar, yarışa başlayacağız. Evet, başlıyoruz. Evet. Supra. Patlatayım mı? Patlatamam, nitrom yok. Arabanın sesini de biraz size duydurayım mı? Hayır, hayır. Son anda. Ne yapacaktık? Görevler hatırlıyorum. Bir tane şundan nitro, kusursuz nitro bir tane daha yaptım. Tam şimdi 3 mükemmel sürüş var. Yaptım mı? Allah bilir mükemmel sürüş yaptım mı yapmadım mı? Evet. Ha, bir tane mükemmel sürüş yaptım. Şimdi. İkinciyi de yapalım. Takla attık. Şuradan aldık. Evet. Takla bölgesi. Yine mükemmel sürüş. Bir tane daha mükemmel sürüşe ihtiyacımız var. Çabuk. Mükemmel sürüş. Abi ya az kalmıştı. 5 mi mükemmel sürüş? Yes. 3 mükemmel sürüşü yapmışız. Kaç istiyor? 44. Ha, 250 drift yapmadık. Bu da 3 şok dalgası yarışı bitir diyormuş. Tamam. Evet. Boş ver diyelim. Evet arkadaşlar, buradan ödüllerimiz geliyor. Hadi Challenger. Ya çıkmıyor ya.
Bu ne? Boş ödül çıktı. Bir kez daha bundan oynamayı istiyor musunuz? Ben çok oynamayı istemiyorum şu an. İleri diyelim. Bir tane ithal parça, o iki tane ithal parça geldi arabaya yalnız. Şöyle yükseltebiliriz biraz. Bir tane uygulayayım. Şuradan da bir tane uygulayayım. Tamam. Şu ödül geldi. İyi oldu, ödül gelmiş. Bir araba ithal parça uygula. O iki tane gelmesi gerekmiş ödül. Araba yükselt diyor. Kulübün için itibar kazan diyor. Efsane mağazasından satın al diyor. Çok oyunculu yarış. Ben bir araba yükseltim kalmadı herhalde ya. Neyse bir şey olmaz. Ben buradan da çıkayım. Yok arkadaşlar. Hiç iyi bir şey çıkmıyor ya. Bakın şuna basıyorum bak. Bu çıkmıyor abi. Ne çıktı buradan? 1500 para çıktı. Yanına bir kez daha oynayalım. Daha sonra Rally Fury'e geçelim. 3 mükemmel sürüş, 2 kusursuz nitro. Rengini değişelim mi? Resmi görsellerden. Yok ya, turuncu en iyisi. Ama özel renklerden yapalım ya. Özel renkler. Şöyle turuncu yine yakışıyor mu? Aha, bir dakika. Şu turuncu. Evet. Biraz daha koyulaştıralım azıcık. Gayet iyi oldu. Evet. Oynayalım. Yani şu an bir 15 yapmak hedefimiz. 30'da 15 yapmaya çalışacağız. 12 yaptık. Ya üçlü çıkmaz abi. Birli çıkıyor. Birli. Neyse hadi. Biz yarışlara devam edelim. Bu yarıştan sonra da Rally Fury oynayalım. Zor seviyeden oynayacağız. Hem de Red Bak. Yo. Thunder mı? Thunder'larda oynayalım. Evet. Thunder'larla oynayalım. Evet. Başlıyoruz yarışımıza. 3 2 1 Go. Evet, başlıyoruz. Bas. Turboya bas. Nitro, turbo neyse. Evet. Takladan uçacağım. Gel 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 gel. 3 kusursuz nitro görevleri falan da vardı. Yapak mı? Bir dakika. 2 kusursuz. Bir mükemmel sürüş oldu. 2 kusursuz nitro. 250 driftleri yapalım. 250 metre drift. Böyle bir görev de vardı. Yeniden.
Bir daha. Tamam. 3 şok dalgasını da yaptık. Başka yalnız mükemmel sürüşü tamam. 2 oldu sanırım. Ya saymadım ki. 3 olduysa Allah bilir. 3 oldu mu Allah bilir. Büyük ihtimalle olmuştur. Hadi. Hadi. Vermedin mi? Tamam, vermiş. Diğerine de versin. Tamam. Tüm ödülleri aldık. Nasıl x2 ver x ya keşke bundan da x2 verse. Bakın bundan o çıkmıyor. Bundan i8 anca. İthal parçalar da işe yarar. Evet, ileri diyelim. Evet, Rally Fury'e geçeceğiz birazdan. Bir şeyler yapalım önce. Ne bileyim, belki kartı falan gelir Challenger'ın. Ama bir tane neye yarar? Çok az. Yani burada bir saat oynasanız yani full 2-3 saat falan yani bir belki açamazsınız. Belki öyle 15 olabilir yani. Çok zor. Bak çıkmadı ki. Bu o değil de en sondaki. i8 çıktı ama hadi hadi hadi. Yes! Tamam. Gayet iyi Challenger çıktı. Bir daha oynanabilir aslında ama şimdi Rally Fury'e geçelim diyorum. Evet arkadaşlar, özelleştirilmiş yarışa giriyoruz. Zor seviyede oynayacaktık. A seviye diyoruz. A, B ve S seviyelerle oynayacağız. Önce A seviye Thunder'la başlayalım. Tamir et. B'yi de tamir edelim. Bu zaten gayet iyi. Bunu da tamir edelim. Tamam. A seviyeyle oynayalım. 3, 3, 2, 1, go. Evet, yarışa başlayacağız. Birinciye 500 lira, ikinciye 200 lira, üçüncüye 100 lira. Çok az. Evet, yarışa başlıyoruz. 3, 2, 1, go. Ya geç kalktım ya. Geç geç. Neyse, ben tur yarışları benden sorulur. Oy. Geçiyorum size. Sü sü. Önünde Raven var. Raven çekil, sanki beni geçebileceğim. Çekil çekil. Bak iyice yavaşladı o. Ya. Ya takım arkadaşımı görüyor musunuz? Beni yavaşlatmaya çalışıyor. Bir ara bir tane Atlantisli da öyle yapmıştı sanırım. Evet, yetişebilecek miyim öndekine? Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, Allah dışarı kaçtı. Çünkü sesi ayarlıyordum. Ya yine yavaşlattı ya. Abi, takım arkadaşım turbomu engelliyor resmen arkadaşlar. Turbo basıyor, takım arkadaşım yüzünden engelleniyor. Burada seni geçerim ben. Mete geçiyor takım arkadaşını. Gördü artık, geçtim onu. Biraz sinir bozmuştu. Şimdi arkadakileri yavaşlatsın.
Evet. O sırada arkadakilerle de farkımız açılır yani. Evet. İlerliyoruz. Yani zorda bile birinci gidiyoruz arkadaşlar. Daha zoru oynar mıyız aslında? Belki daha zor da oynanabilir aslında. Sanki ama zor o ya. Çok zor. Evet, bas bas bas. Bas. Uy Allah. Tamam, şimdi buradan geçiyoruz. Allah. Tamam. Arkadakilerle iyice fark attı. Takım arkadaşım yine arkadakileri yavaşlatma peşinde mi? Bilmiyorum. Bak ya, kötü yoldan gittiler. Oy, hiç kimse benim yolumdan gitmedi. Bak iyice takım arkadaşımı haritadan silmeye çalışacağım. Az kaldı. Yok. Diğerleri de gözükecek. Aha. Hayır. Enkazına. O hayır ya. Bas bas bas. Geliyor takım arkadaşım, geldi bile. Abi orada o ağaç yüzünden ikinci sıraya düştük. Yani takım arkadaşım ne ara açtı öyle farkı ya. Bak yine beni yavaşlatmaya çalışacak. Bak frenliyor. Virajı dönmek için bana ne yaptığını gördünüz mü? Bu illa yerini korumak istiyor arkadaşlar. Benden koruyamaz, arkadakilerden korusun. Arkadakiler de ona yetişmiş. Tabii bana da yetiştiler. O ağaca çarpma kazan yüzünden. Allah Allah, uy. Kötü çarptık. Yo, iyi mi kötü? Ya hadi hadi hadi. Devam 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 devam. İlla frenleyeceğim yani oraya çarpmak için herhalde. Evet geç. Evet basıyoruz full gaz. Evet. Zorda bile adamları yeniyoruz. Zorda bile. Evet bas bas bas. Sü. Hatırlıyor musunuz? Bir ara ben basma deyince basıyordu, bas deyince yavaş gidiyordu sanki. Öyle hatırlıyorum. Yavaşlıyor muydu? Yavaş gidiyordu işte. Yavaş gitmiyordu, hızı artmıyordu işte. Evet arkadaşlar, az önce reklam çıktı. Evet. Şimdi B seviye. Oy, çöl kanyonlarında. Ay, çöl kanyonları biraz zor. Hadi B seviye ama arabamız B seviye. Evet. Başlayacağız. Birinciye 1000 lira, ikinciye 500 lira, üçüncüye 200 lira. Tamam, birincilik için yarış diyor. Evet, birincilik için yarışacakmışız. 3, 2, 1. Ya, istediğim gibi yarışım ama birincilik için de olur. En çok birincilik için yarış yapıyoruzdur. Evet. Zorda oynuyoruz bak. Tayfan'ın... Uy! Herkes yavaşlatıyor. Ben Tayfan'a çarpmayayım diye Christ'a gittim. Tayfan. Bak aha, ben de onu yavaşlattım.
Adamlar mutlu olmuştur Taypan'ı geriye düşürdüm diye. Adamlar da ona sinirlendi çünkü büyük ihtimalle yavaşlattı ya. Ben Taypan Christ'ı yavaşlattı, ben de Christ'a çarptım sanırım. Öyle hatırlıyorum. Yo, ben direkt Christ'a çarptım. Yani. Neyse boşverelim. Evet, şu Aura'ya geçelim yanımızdaki. Abi zor bile çok kolay geliyor ya. Abi çarptım diye hızlandı adam ya. Gel gel Aura. Sen taktik maktik bilmiyorsun. Evet. Önümüzde tek Redback kaldı. Abi bu da biraz sıkıcı ya. Daha zor da oynayalım bence artık. Bir öncekinde birinci olduk. Burada da birinci olalım. Bir sonrakinde de birinci olalım. O zaman artık daha zora alışma vakti gelmiş demektir. Gel Redback. Gel gel. Gel Redback. Geçeceğim seni. Gel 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 yetişem. Abi şu an hala onu geçemedim. Arkadaşlar arkadakilerle fark açmışım. Ama Redback geçemiyoruz. Adamda abi Redback çok hızlı ya. Demek ki. Ben de Redback olsa onu geçer miydim acaba? Evet bak Thunder da hızlıdır. Redback'tan sonra en pahalı yani S seviyesi falan bunun pahalı arabası. Arkadaşlar devam edelim. Evet. Böyle gittik. Tamam. Biraz sıkıntılı gidiyoruz. Oy yetişiyorum, hadi bas. Bas. Yok yok yok. Hayır ya, adam turbolu, bende turbo yok. Yok, birinci olamayacağız arkadaşlar bu sefer. Bas bas bas. Çöl kanyonları bizden sorulmaz. Ama yine de biraz sorulur, ikinci oluyor yine de. Gel Thunder. Gel Redback, gel Redback. Abi ya yetişemedik. Ama arkadakilerle farkımız fazla yani. Neyse arkadaşlar, sıradaki yarışımıza geçelim. Bu da son yarışımız. Bundan sonra videoyu kapatırız. Yine reklam çıkacak arkadaşlar. Yine reklam çıktı. Neden çıkmasın ki? Neyse. Bu sefer S seviyede oynayacağız. Zor seviye. Evet. S seviye. Evet. Kar lastiği. Evet. Evet, evet, evet. Yarışa başlıyoruz. Evet. Birinciye 2000 lira, ikinciye 1000 lira, üçüncüye 500 lira. Tamam, yükleniyor. Hadi yarışalım artık. Hani bizim daha zora alışmamız gerek. Çünkü ikinci olduk az önceki yarışta. Bak burada birinci yine olabilirim. Ha, tur yarışında olmuyor çoğunlukla. Arkadaşlar şu an iyice ya Atlantis mıydı? Hangi araba bilmiyorum. Herhalde o beni ileri itti. Şurada tarafa gitti. Ben bunlara gitsem bunlar CPO sanırım ondan. Oy! Thunder ile Aura'yı gördünüz değil mi?
Ya. Geriledim. Orada öyle bir şey yapmamam gerekiyordu. Ya. Adam bizi yavaşlatmaya çalışıyor. Gel Agura. Gel Agura. Basayım. Turboya şimdi bastım. Gel Agura. Gel Agura. Ya. Red bak ne yapıyorsun? Bizi yavaşlatmaya çalışıyor herhalde. Evet. Pony sen de gel. Ya. Haksızlık ya. Ben nereden bileyim orada? Tam enkaz olabilirim zaten orada. Bilebilirim aslında. Neyse yapmasaydım keşke. Öyle. Abi düz gitseydik şu an ikinci sıradaydık. Augura yalnız Phoenix'e o da yetişemedi. Bak ben Augura'ya yetişeyim o zaman. Gel Augura. Phoenix'e de yetişeyim. İşte budur be. Yine birinci oluyoruz arkadaşlar. Bir önceki yarışta ikinci olduk maalesef. Demek ki çöl kanyonları yüzünden zoru geçemeyeceğiz. Şu an daha zorda olsa mıydık ya? Daha zora geçelim. X2 çarpanını aldım. Ama adamlar bana yetişti büyük ihtimalle orada. Yavaşladım diye. Bakayım. Yok ya çok fark, biraz fark var yani. Arkadaki Agura ile Phoenix kapışıyor. İlk üçteyiz arkadaşlar. Zaten ve birinciyiz. İlk birdeyiz. İlk ikide de değil. İlk birdeyiz. Evet devam. Kontrol noktasına geçelim. Adamlar bana yetişemez. Biraz tehlikeli gittik orada. Yani kaza yapma ihtimalimiz yüksekti. Burada hiç frenlemeden gitmeye çalışacağım şu an. Tamam hiç frenlemedim. O yokuş yukarı. Buradan yokuş aşağı gitsek bir 300'ü görür müydük? Görürdük herhalde. Böyle gidiyorduk sanırım. Evet hızımız artık. Hayır. Az daha enkaz alıyorduk. Kıl payı kurtardık arkadaşlar. Evet buradan dönüyoruz. Ve videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Sü. Evet sü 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 sü. Bugün birinci olduk. İkinci olduk ve yine birinci olduk be. İşte budur. Bir önceki yarışları birinci olsaydık artık daha zor oynayabilirdim ama yok. Alışmam birazcık daha alışmam gerek. Evet videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere ama bir de paramıza bakalım. Tamam. Videomuzun sonuna geldik. Yine reklam çıkacak sanırım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.